fark ettim. Ben çok mutluyum yani ziyafet <laughs> yaşıyorum şu anda yani. Yalnız ben sana bir şey söyleyeceğim. Canım biraz sürpriz istiyor. Nasıl yani? Aa, ya ben senin sesin güzel olabileceğini düşünüyorum. Bilmem. Bir şey söyleyebilirsin. Hep mi? ben söylemeyeceğim herhalde. <laughs> bir tane de sen söyle. Bir söyleyeceksin. Bir şey söyleyeyim, siz karar verin güzel bir şey. <laughs> Tamam, hadi. Ne, ne istersen olur vallahi. Çünkü ne konuşurken yapalım? dikkat ettim sesi çok güzel konuşuyor. Ben de merak Ses. ettim Herhalde şu an. Herhalde şarkıyı da güzel söyler diye düşündüm. Çok heyecanlandım bu kalbi batıyor. O zaman silahımı <laughs> şey sana söyleyeyim. teslim ediyorum. Oo, <laughs> <laughs> bam. Ben bir şey söyleyeyim o zaman. Ne yapalım? Ne Hadi. söylemek ee, istersen? Ben Sezen Aksu'nun Sayım şarkısını bilir misiniz bilmiyorum. Çağrı var mı? Eşi gider evet. mi? Deneyelim evet. o zaman. İşemden oturuyorduk bilinden öptüm seni sonra ayakta öptüm dilin Kar vardı çocuğundan öptüm sonunda caddelere çıkardım kaynağımdan evime götürdüm yatağımda akısından Çıkardım kaynağımdan evime götürdüm. Bizi kandırmış, evet. bizi kandırmış. Evet. Biz de evet. bizi kandırmış <laughs> öptük. Bence prova yaptınız biz teşekkür gelmeden edin. önce buraya. Biz yapmadık ya. Değil gerçekten. mi? <laughs> böyle Harika. Bu. Şöyle size silahınızı Aa. teslim diyorum. Bu iş. öncelikle teşekkür ederim, elinize sağlık. Şarkının yeri bende çok özel ve güzel, o yüzden böyle bana da güzel bir sürpriz oldu. <laughs>